Sayın öğretmenlerimiz, 2023 ila 2024 eğitim öğretim yılı için hazırladığımız dosyanın örneği için bu videoyu hazırladık. Dosya size bu şekilde kargo muhafaza kutusu ile ulaşır. Kutuyu açtığınızda, içerisinde büyük mavi klasör bulunur. Mavi klasör içerisine yerleştirilmiş olan bu belgelerin tamamı, tarafımızca hazırlanır. Burada sizi ilk karşılayacak belgeler şunlardır. 1. Aday öğretmenlik sürecine ilişkin rehber bilgi notu. 2. Dosya kapağı. 3. Hangi formun ne zaman kullanılacağını gösteren okul form ve evrak çizelgesi. 4. Renkli Türk bayrağı, Atatürk resmi ve İstiklal Marşı. 5. Okul uyum eğitimi programı belgesi. 6. Okul aday yetiştirme programı belgesi. 7. Orijinal formatta olan bakanlık logolu MEBBİS formları. Bu formlar branşa özel hazırlanır ve mevzuatta istenilen sayıda eksiksiz gönderilir. Bu formlar sırasıyla aday öğretmen ders gözlem formları, aday öğretmen kurum gözlem formları, aday öğretmen kurul gözlem formları, aday öğretmen komisyon gözlem formları, aday öğretmen veli toplantısı gözlem formu, aday öğretmen veli görüşmesi gözlem formu, danışman öğretmen biçimlendirici değerlendirme formları, aday öğretmen genel değerlendirme formu. Sizlere özel hazırladığımız bu formları aşağıdaki diğer belgeler takip eder. Bunlar sırasıyla şunlardır. 1. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu. 2. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. 3. Öğretmenlik Meslek Kanunu. 4. 2023 Vizyon Belgesi. 5. Aday Öğretmen Yetiştirme Programı. 6. Aday Öğretmenlik Seminer İçerikleri. 7. Öğretmenlik Meslek Yemini, Andı. 8. Öğretmen Marşı. 9. Eğitim Öğretim Çalışma Takvimi. Her form 2 sayfadır ve formların ikinci sayfasında isimlere özel hazırlanmış imza kısımları vardır. Formlar aday öğretmen, danışman öğretmen ve okul müdürünün imzalayacağı şekildedir ve imzanın dışında herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmaz.
Tüm formlar ve belgeler, aday öğretmenin ve danışman öğretmenin branşına ve girdiği derslere uygun şekilde hazırlanır.